Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün elimde çok özel bir cihaz olan Xiaomi on iki S Ultra bulunuyor. Bu videoda bu cihazı inceliyoruz. Cihazı bize sağladığı için Cep City'ye teşekkürlerimizi iletiyoruz. Eğer satın almak isterseniz Instagram adreslerini açıklamalar bölümüne bırakacağım. Fiyat hakkında bilgi almak için veya ürünler hakkında bilgi alıp satın almak için oradan ulaşabilirsiniz. Arka kamerası ilk dikkat çeken nokta tabii ki çok büyük bir kamerası bulunuyor. Xiaomi bu cihazla Leica ile işbirliğine gitmiş ve cihazda Leica kameralar bulunuyor. Arka tasarıma baktığımız zaman arka tarafta tamamen deri bir tasarım karşımıza çıkıyor. Normal diğer cihazlardaki plastik veya cam bir yüzey yerine deri bir yüzey burada tercih edilmiş. Bu da cihazın premium algısını bayağı bir arttırıyor. Özellikle elinize alıp kullanmaya başladığınız zaman çok güzel hissettirdiğini söyleyebilirim. Yuvarlak bir kamera çerçevesinin içerisine kameraları, flashları ve sensörleri yerleştirmişler. Ardından etrafına da kare bir plaka çekmişler. Kimine göre çok abartılı bir tasarım olsa da bana sorarsanız çok güzel gözüküyor. Benim ilk görüşte bayağı bir hoşuma gitti. Burada tek merak konusu olacak nokta bu kameranın nasıl korunacağı. Gerçi mutlaka internette bunun şu anda kamera lensleri falan satılıyordur. Çünkü çok büyük olduğu için çizilme ve kırılma noktasında sıkıntı yaşatabilir. Normalde Android telefonlarda görmediğimiz bir gövde rengiyle beraber geliyor. Kasasının da güzel hissettirdiğini söyleyebilirim. Alt tarafında hoparlör çıkışımız, şebeke antenlerimiz, U S B Type-C şarj girişimiz ve mikrofon, aynı zamanda sim kart tepsimiz de bulunuyor. Üst tarafına baktığımız zaman da yine aynı şekilde stereo ses sistemine sahip olduğu için bir hoparlör de üstte, kızılötesi sensörü ve yanında da ikinci mikrofonu bulunuyor. Ses açma kapama tuşları sol tarafa konumlandırılmış. Bir Xiaomi klasiği olarak da sol tarafta yine hiçbir tuş bulunmuyor. Cihazın ağırlığı iki yüz yirmi beş gram. Aslına bakarsanız bu boyutlar ve bu malzeme kalitesine göre iki yüz yirmi beş gram kabul edilebilecek bir miktar. Çünkü iPhone on dört Pro Max mesela en basitinden iki yüz kırk gram bir ağırlığa sahip. En kalın noktası dokuz nokta altı milimetre. Cihazın yan kapak tasarımı inceden kalına gittiği için kullanırken dokuz milimetrelik bu kalınlığı size hissettirmiyor tabii ki. Cihazın ekranı kavisli bir ekran ve nokta şeklinde bir ön kameramız bulunuyor. Cihazın ekranı altı nokta yetmiş üç inç boyutunda ve AMOLED bir panele sahip. bin dört yüz kırka üç bin iki yüz Quad H D bir panel dostlar ve beş yüz yirmi iki P P I piksel yoğunluğuna yüz yirmi hertz tazeleme hızına sahip. Ekran özellikleri konusunda amiral segmentteki tüm özellikleri bu ekran taşıyor. H D R, H D R on ve H D R on Plus'ı da destekliyor. Parlaklığımız maksimum bin beş yüz nite kadar çıkabiliyor. Bunun yanında bir de sekiz milyona bir kontrast oranımız bulunuyor. iki yüz kırk hertz bir dokunma hassasiyet teknolojisini destekliyor ve dokunduğunuz zaman bunun, e, farkını anlayabiliyorsunuz. Ekranın size verdiği anlık hissiyatlardan ekranın ne kadar akıcı olduğunu size çok güzel bir şekilde belirtebiliyor. Yani özellikle ekran konusunda ben çok memnun kaldım. Biliyorsunuz ki on dört Pro Max kullanıyorum ve on dört Pro Max'ten sonra bu cihazı kullandığım zaman ekran konusunda beni bayağı bir memnun ettiğini söyleyebilirim. Ben ekran performansını bayağı bir beğendim. Batarya olarak cihazda dört bin sekiz yüz altmış miliamper kapasiteye sahip bir batarya bulunuyor. Bu bataryayı kablo ile altmış yedi watt'a kadar hızlı şarj edebiliyorsunuz. Ben bu cihazdan yüz yirmi watt beklerdim.
Ancak altmış yedi watt yeterli mi derseniz tabii ki de yeterli. kırk dakika gibi bir sürede cihazı sıfırdan yüze şarj edebiliyor. Kablosuz şarj noktasında da elli watt bir hızlı şarj desteği bulunuyor. Eğer destekleyen bir kablosuz şarj istasyonunuz varsa elli watt olarak hızlı şarj edebiliyorsunuz. Özellikle kablosuz şarj noktasında teknolojisinin bayağı bir gelişini açıkça belirtebilirim. Bu cihazın en önemli özelliklerinden bir tanesi olan işlemci de Qualcomm Snapdragon sekiz Gen bir Plus olarak geliyor. üç nokta iki gigahertz frekans hızına sahip ve C P U'nun üretim teknolojisi dört nanometre. Elimdeki cihazda on iki gigabayt L P D D R beş RAM bulunuyor. Acayip bir RAM miktarı ve dahil depolama biçimi olarak da U F S üç nokta bir burada kullanılmış. Bu cihazda bizim için en önemli şeylerden bir tanesi tabii ki de kamera. Çünkü bu cihaz zaten kamera özellikleriyle öne çıkan bir cihaz. Ana sensörümüz elli megapiksel çözünürlüğe sahip ve optik görüntü sabitleyici özelliğini de destekliyor. Burada tamamen Leica ile işbirliğine gidilmiş ve Leica'nın sensörleri kullanılmış. Ana kameranın diyafram açıklığı f bir nokta dokuz ve odak mesafesi de yirmi üç milimetre olarak belirtilmiş. bir bölü bir inç sensör boyutuna sahip ve sekiz K video kaydı yapabiliyor. Kamera konusunda çok acayip bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Ve en çok dikkatimi çeken özelliklerden bir tanesi de fotoğraf ve video kalitesi oldu. Normalde birçok Android veya iOS cihazda bunu fark etmişsinizdir. Fotoğraf kamerasındayken çok güzel net çeker ancak videoya geçtiğiniz zaman kaliteyi bozar. Ana kamerası videoda fotoğrafta ne kadar netse videoda da o kadar net çekiyor. Bu benim çok hoşuma gitti. İlk elime alıp kurcaladığım anda zaten ben bu farkı hissetmiştim. beş x zoom yapıyor gördüğünüz gibi. beş x zoom yaptığı zaman bile kaliteyi bozmuyor. Cihazda Çin sürümü yüklü olduğu için arayüzler biraz farklı olabilir. Gerek kamera arayüzü gerek de ana ekran arayüzü biraz farklı olabilir. Elektronik imaj sabitleme konusunda burada Leica ile işbirliğine gitmişler. Leica Vibrant özelliğini destekliyor. Açtığın zaman titreşimleri neredeyse sıfıra indirebiliyor. Sabit video ve sabit video pro bulunuyor. Bunları açtığınız zaman tabii ki cihaz iPhone'larda olduğu gibi yüksek ışığa ihtiyaç duyduğu için kaliteyi düşürüyor. O yüzden yüksek ışıklı bir yerde çekim yaparken bu özelliği kullanmanızda fayda var. Hem titreşimleri azaltıyor hem de net bir görüntü alabiliyorsunuz. Ve videolardaki H D R'ı da kapatmak için burada kısa yol koymuşlar. İsterseniz H D R'ı kapatabiliyorsunuz, isterseniz açabiliyorsunuz. O şekilde çekim yapıyor. Ancak H D R açtığı zaman kaliteyi bir tık düşürüyor gibi geldi. Bana da öyle gelmiş olabilir. Şuradan sekiz K'ya ayarladım. sekiz K yirmi dört kare çekebiliyor. Ve zaten açtığınız anda o farkı hissediyorsunuz. sekiz K ile sadece altı dakika kayıt yapabiliyor. Daha uzun kayıt yapamıyor. Kapatıp tekrardan videoyu başlatmanız gerekiyor. Burada kısa yollar halinde isterseniz geniş açı kamerasına, isterseniz ana kameraya, isterseniz de beş x zoom yapabiliyorsunuz. Ve efektler de yandaki tuştan rahatlıkla ayarlanabiliyor. Ağır çekim noktasında da bayağı bir kendini geliştirmiş xiaomi. Çünkü bin seksen p dört yüz seksen F P S ağır çekim video kaydı yapabiliyorsunuz. dört yüz seksen F P S yani bayağı bir yavaşlattığını söyleyebilirim. Bunu da bin seksen p olarak yapması zaten gayet yeterli. Cihazda bulunan ikinci kamera ekstra geniş açı kamerası kırk sekiz megapiksel bir çözünürlüğe sahip ve diyafram noktasında da f iki nokta iki diyafram değerine sahip. Ben geniş açı kamerasını çok fazla beğenmedim. Özellikle ana kameradan geniş açı kamerasına geçtiğiniz zaman o farkı size rahatlıkla hissettirebiliyor. Bence ana kamera performansı çok güzelken geniş açı kamerasının performansı çok da yeterli değil. Tabii ki bu yorum benim loş ışıktaki deneyimlerime bağlı. Yüksek ışıkta dışarıda çekim yaptığınız zaman aradaki kalite farkını hissetmeyebilirsiniz. Üçüncü kameramızda kırk sekiz megapiksel bir çözünürlüğe sahip. Diyafram değerimiz de f dört nokta bir olarak geliyor. Üçüncü kameramızın özelliği telefoto kamera olması. Bunda bile optik görüntü sabitleyicisi özelliği bulunuyor. Dördüncü kameramızda otuz iki megapiksel çözünürlüğe sahip T O F kamera olarak geçiyor. T O F kameranın ne işe yaradığını ekranda bir yere ekleyeceğim veya sağa veya sola ekleyeceğim. Oradan okuyabilirsiniz. Ee, ön kameramız tabii ki Xiaomi klasiği bin seksen p otuz F P S. Yine Xiaomi burada bin seksen p altmış F P S veya dört K altmış F P S yerine bin seksen p otuz F P S'i kullanmış. Bence bu kadar premium kaliteli bir cihazda, özellikle arka kamerası bu kadar iddialı olan bir cihazda en azından bin seksen p altmış F P S video kaydı özelliği bulunabilirdi. Cihaza yakışacak kayıt seçeneği ise kesinlikle dört K altmış F P S'ti. Xiaomi her zaman arka kameralara özen gösterse de ön kameraya fazla özen göstermiyor. DxOMark puanına baktığımız zaman da yüz otuz sekiz puan almış. Bu da çok iddialı bir puan diyebiliriz. Ee, en solda Pro modu bulunuyor. Burada Pro modundan dilediğiniz gibi ayarlarını yapabiliyorsunuz. Yanında belgeler modu bulunuyor. Bu zaten tüm Xiaomi'lerde olan bir mod. Video konusunda şöyle H D R açıp kapatabiliyorsunuz. Stabilizasyon özelliklerini açıp kapatabiliyorsunuz. Filtreleri açıp kapatabiliyorsunuz ve mesela geniş açı kamerasındayken zoom yaptığı zaman ana kamerayı kullanmıyor. Geniş açı kamerası üzerinden zoom yapıyor. Peki ana kameradayken nasıl yapacak? Onu bir test edelim. Ana kamerada videoya başladım. Geniş açıya geçmiyor. Yani ana kamerada videoya başlarsanız video esnasında geniş açıya geçemiyorsunuz. beş x zoom yaptıktan sonra bakalım nasıl oluyor. beş x'i yaptım. Ana kameraya yine geçmiyor. Bu konuda da bir yazılım desteği gelseydi güzel olurdu. Yani mesela normal ana kamerayla video çekerken keşke o anda sıfır nokta beş x'e geçebilseydik veya zoom yapabilseydik. Orada da ufak bir yazılım eksikliği bulunuyor. Ancak kalite konusunda, donanım konusunda gayet güçlü olduğunu belirtebiliriz. Makro modu bulunuyor. Bu arada makro çekim de yapabiliyorsunuz. Makro modunu açıyorum. Açtığım zaman tabii kalite bin seksen p otuz F P S'e düşüyor. dört K veya sekiz K makro modu bulunmuyor. Yakın çekimlerinizi bu şekilde yapabiliyorsunuz. Fotoğraf kısmına geliyorum. Fotoğrafta yine H D R ve Leica'nın burada çeşitli özellikleri bulunuyor. Yapay zekayı açıp kapatabiliyorsunuz. Bunda da yine makro modu gibi özellikler bulunuyor ve Google Lens ile anlaşması bulunuyor. Direkt buradan Google Lens üzerinden çekim yapabiliyorsunuz. Buradan da yine birçok özelliği ayarlama şansınız bulunuyor. Filigranı da açıp kapatabiliyorsunuz. Normalde ana kamerası elli megapiksel çekmiyor. elli megapiksel çekmek istiyorsanız daha fazladan elli megapikseli aktif etmeniz gerekiyor. Ağır çekim olsun, kısa video olsun, panorama olsun, hızlı çekim olsun hepsini daha fazla kısmından ayarlayabiliyorsunuz ve ay fotoğrafı çekmek için de ayrı bir süper ay modu bulunuyor. Şu fotoğrafı az önce beş x zoom yaparak çektim ve kaliteyi görüyorsunuz. Acayip bir kalitesi bulunuyor. Şöyle gösterdiğim zaman yazıları falan biraz titrettim tabii. Titretmesem, tripodla çeksem çok daha güzel bir görüntü alabilirdim. Çok güzel bir zoom, e, kabiliyeti bulunuyor ve maksimum zoom'una baktığımız zaman da yüz yirmi x zoom'la karşımıza çıkıyor. Çünkü bir periskop kamerası bulunuyor. Bu şekilde yüz yirmi x zoom yapabiliyorsunuz. on x yaptığınız zaman bile kaliteyi düşürmüyor. Yani bu cihazı en çok öne çıkaran özelliklerden bir tanesi kesinlikle zoom özellikleri ve kamera özellikleri. Bu cihazı alacaksanız ekran için değil, donanım için değil, kesinlikle kamerası için almanız gerekiyor. Çok profesyonel bir kamerası bulunuyor. Ayarlardaki özelliklerini de bir kurcalayalım. Mesela bakın burada birçok şey ayarlayabiliyorsunuz. Parmak izinin Animasyonunu ayarlayabiliyorsunuz. Birçok animasyon burada bulunuyor. Birçok bildirim efekti bulunuyor. Bu efektleri de ayarlayabiliyorsunuz. Gerçi bunlar bütün Xiaomi cihazlarda bulunuyor ancak bunun arayüzü biraz daha farklı. Ekran kısmında da ekran çözünürlüğümüzü burada üç bin iki yüze bin dört yüz kırk olarak ayarlayabiliyoruz. Tabii ki bunu ayarladığınız zaman batarya performansı doğal olarak düşecektir. Normal şartlarda Full H D Plus olarak kullanıyorsunuz. Ancak istediğiniz zaman Full H D'ye veya Quad H D'ye geçebiliyorsunuz. Yenileme hızını da buradan ayarlama şansınız bulunuyor. Varsayım olarak seçebiliyorsunuz ve özel kısmından altmış, doksan, yüz yirmi olarak seçebiliyorsunuz. Mesela şu anda yüz yirmiye ayarladım ve direkt hissiyatın değiştiğini söyleyebilirim. Yapay zeka görüntü motoru bulunuyor. Bununla da çözünürlük ayarlarını, görüntü gelişme ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Birçok burada da Mi on bir Ultra'da olduğu gibi özellik bulunuyor. Ya bana sorarsanız şu anda Xiaomi'nin en premium, en kaliteli cihazlarından bir tanesi. Özellikle kamera konusunda bir cihaz tercihi yapacaksınız. Sizi e, asla üzmeyecek bir cihazdan burada bahsedebiliriz. Bence gerek arka kamera dizaynı olsun, gerek de kamera kalitesi olsun, piyasadaki birçok cihazı çok rahat gömebilecek seviyede bir telefon. Bu cihazda daha fazla video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.